Hı?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Turgut abi, şimdi sana minik bir tokat atacağım. Sen de anahtarlığını çıkar bak, sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Ne?
Oh! Ah tabii. Ya ver işte anahtarlığını, sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Bırak. Geçmiş olsun.
Targıt. Sezai. Ne diyorsunuz şimdi beyler? Kovalım mı mahallede?
Kahvede bunlar beni ters çevirdiler Hilmi. Kadınımdan başkası ters çeviremez beni. Yakarım adamı bilirsin.
Yakarsın, bilirim.
Ya ben böyle şey görmedim Hilmi. Adamlara dükkanı koruyun dedim. Çöplükte ne kadar demir hurda varsa toplayıp satıp parasıyla dükkana sigorta yaptırmışlar ya. Ya beni koruyun dedim, 4 torba prezervatif çalmışlar getirmişler.
Ah! Targıt! Acemiler işte. Sezai, çıraklığını hatırla. Hani acıkmıştın da, Gresya'nda patates kızartmıştın lan.
Ya tamam da Hilmi, hiç mi ilgi alakalar olmaz ya? Kimse mi tutmamış ellerinden ya?
Ah, hatırlamıyor musun? İçip içip bize anlatırdın. Sen bu mesleğe milletin odalarını anahtar deliğinden rontlayarak girmişsin Targıt. Sen bunu deme bari.
Sen.
Ben.
Evet sen.
Evet ben.
Karınca görsen taneyle toz şeker satmaya kalkan adamsın Hilmi.
Doğrudur.
Niye koruyorsun bunları bu kadar? Hı? Niye merhamet gösteriyorsun bunlara? Hı? Var bu işte bir bit yeni. Hı.
Onları da kendime görüyorum Sezo. Tabii tabii. İlk zamanlarımı, gençliğimi hatırlıyorum. İlk milyonumu kazandığımda hatırlıyorsundur beni. Sermaye yapacağıma gidip salak gibi sakız almıştım kendime. Hala o salaklığımı hatırlamak için saklarım.
Ne milyonu lan?
Eski para ya. Önemli değil o. Yaklaşın beyler. It was my 13 years on a cold winter's day. Winter take the horse, daygıdık, daygıdık, daygıdık. Summer is coming beyler.
All right.
Ne anladın da orayı acaba?
Yani?
Yani bize gözü kara, bileği kuvvetli, aklı eksik adamlar lazım. Kalsınlar, kullanırız, ihtiyacımız olur. Bir de böyle düşünün.
Kalsınlar.
Bizimlesiniz.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.